Küçük ve sevimli bir kuzu annesinden biraz uzaklaşarak ormanın kenarında otluyordu. Etrafındaki rengarenk çiçeklere ve neşeyle uçuşan kelebeklere dalmıştı. Aynı sıralarda ormanın derinliklerinden aç bir kurt çıka geldi. Gözleri etrafta yiyecek arıyordu ve ansızın otlayan kuzuyu fark etti. Kurt içgüdüsel olarak kuzuya doğru sessizce yaklaşmaya başladı. Kurt tam sıçramak üzereyken kuzu onu fark etti. Korkuyla titremeye başladı ve gözlerini kapadı. Başına gelecekleri bekliyordu. Ancak kurt garip bir şekilde duraksadı. Kuzunun çaresizliği onda beklenmedik bir duygu uyandırmıştı. Kurt şaşırtıcı bir şekilde kuzuya zarar vermedi. Hatta bir süre sonra kuzu korkusunu yenerek kurdun yanına yaklaştı. Kurt nazikçe burnunu kuzunun yünlerine sürttü. O andan itibaren aralarında tuhaf bir bağ oluşmuştu. Günler geçti ve kurtla kuzu ayrılmaz bir ikili haline geldi. Birlikte ormanda dolaşıyor, oyunlar oynuyor ve birbirlerinin yanında huzur buluyorlardı. Ormandaki diğer hayvanlar bu sıra dışı dostluğa şaşkınlıkla bakıyorlardı. Bir gün ormanda tehlikeli bir yangın çıktı. Dumanlar her yeri sarmış, alevler ağaçları yalıyordu. Kuzu paniklemiş bir halde koşuşturuyordu. Kurt dumanların arasından kuzuyu buldu. Onu nazikçe sırtına aldı ve alevlerden uzak, güvenli bir yere doğru koşmaya başladı. Kuzu, kurdun sıcak ve güvenli sırtında korkusunu unutmuştu. Yangın dindikten sonra kurt ve kuzu hayatta kalmış olmanın mutluluğunu paylaştılar. Bu olay aralarındaki dostluğu daha da güçlendirdi. Ormandaki diğer hayvanlar da bu inanılmaz dayanışmaya saygı duymaya başladılar. Ve böylece kurt ile kuzu ormanda yan yana yaşamaya devam ettiler. Onların hikayesi farklılıkların düşmanlık değil, zenginlik getirebileceğini ve en beklenmedik yerlerde bile gerçek dostluğun yeşerebileceğini tüm ormana gösterdi.